Nasıl sağ kaldığımı ben de bilmiyorum.
Bu ziyafet ve teselli maskaralığı daha ne kadar devam edecek?
Burası çok karanlık.
Peki dün geceyi nasıl geçirdin?
Çok korktum. Geceyi kuşlarla ve sürüngenlerle geçirmek zorunda kaldım. Beni nasıl kendi halime bırakıp gidebildiniz söylesenize. Burada soğuk taşlar üzerinde benim gözüme uyku girmezken sizler yumuşacık yataklarınızda nasıl uyudunuz?
Mecburduk. Gitmek zorundaydık.
Şimon, Yahuda, bu da neyin nesi?
Kum fırtınası. Hemen bir yere sığınmalıyız. Aşir, Zabulun! Gidin kendinize güvenli bir yer bulun.
Levi, bu kadar yeter. Fırtına geliyor. Bir yere sığınmalıyız.
Gitmek zorundayız. Fırtına çıktı. Yine geleceğim. Sakın merak etme.
Levi! Levi! Ne oldu?
Hayvanlarınıza göz kulak olun. Sakın dağılmayın. Fırtına dininceye kadar birbirinize yakın olun. Feli, kervana göz kulak ol.
Dikkatli olun, birbirinizden ayrılmayın. Birbirinizi kaybetmeyin. Herkes dikkat etsin.
Efendim, insanlar susadı. İçecek bir damla suyumuz kalmamış.
Dikkatli ol.
Sözünü ettiğiniz kuyu nerede? He?
Az kaldı, varmak üzereyiz. Dayanın biraz. Hareket yönümüzü kaybetmemeye çalışın. Bir an önce çıkalım buradan. Aksi takdirde bu fırtınada yolumuzu kaybedeceğiz. Acele edin.
Fırtına dindi.
Ne fırtınaydı ama.
Korkunç bir fırtınaydı. Aniden başladı ve çok kısa sürdü.
Burası neresi Felih?
Tanrılarımız bize acısın. Yolumuzu kaybettik.
Sanki bu fırtına bize yolu kaybettirmekle görevliydi.
Birdenbire başladı. Bizi biraz hırpaladı. Ama Allah'tan çok kısa sürdü ve bitti.
Yusuf?
Şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum. Burayı daha önce hiç görmedim.
Fırtına dindi. Korkma, ben buradayım.
Ben korkuyorum. Burası karanlık. Çıkarın beni buradan.
Yapamam. Yapamam.
Kuşların uçuşu bir işaret olabilir. Bu yöne gideceğiz.
Hareket ediyoruz. Bu tarafa doğru. Herkes atlarına binsin.
Bu yönün doğru olduğunu nereden biliyorsunuz peki?
Bir yöne doğru gitmeliyiz. Atam İbrahim'in Rabbine tevekkül ettim. Umarım doğru yolu buluruz.
Efendim, eğer doğru yolu bulamazsak hepimiz susuzluktan öleceğiz ama geberip gideceğiz burada.
Bak bakalım ne kadar suyumuz var Feli.
Çok az. Yarım kırba kadar.
Susayan herkese verin.
Bizim susuzluğumuz ne olacak? Suyumuz biterse işimiz biter. Ne yapıyorsun sen?
Anca beraber kanca beraber. Su varsa herkes içmeli. Yoksa kimse içmemeli. Böyle bir durumda yalnızca kendini düşünmen doğru değil.
Niçin kadrini bilemedim. O ilahi bir emanetti. Allah'ın yeryüzündeki sevgili kullarından biri olacaktı. Ben iyi bir baba olamadım. Oğlumu gerçekten sevseydim, onu kendi ellerimle düşmanlarına teslim etmezdim.
Çocuklarımı gerçekten Yusuf'un düşmanı olarak mı görüyorsun?
Bunun başka bir izahı var mı?
Kardeşlerim Yusuf'u sevmiyordu keşke. Onlarla keşke gitmeseydi.
Ah, onu ben gönderdim. Hepsi benim suçum. Keşke göndermeseydim. Keşke göndermeseydim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.